Bir gün aradığın insan hayatını alırsan Sakın onu nefesim deme Aldığı her nefesi geri veriyor insan Dillendirilmeyen uzun zehirler Konuşamadıkların gözlerine dolar Göze alamadıkların sözlerine İşte bu yüzden yazıyorum Öyle bir söz yazarsın ki bütün bir hayatı anlatır. Böyle bir hayat yaşarsın ki... ...bütün sözler anlamsız kalır. İşte öylesine bir öykünün sonuymuşum meğer. Daha girişinde kandırmışlar beni. Nasıl bir ölümse bıraktın hala hayattayım. Oysa sen benim... ...yerde bulduğum gökyüzünden. Bir insanın kalbi defalarca gücenebilir başkalarına. Ama bir kere kırılır bazılarına. Her zaman kendi aşkının katilidir. Affetmek ağır iyileşen bir yaradır. Ve gerçek yaralar tenin üstünde değil altında kanar. O yüzden ihanet güçsüz aşkları sever. Çok zalim oldukları için değil, Kalbimin kapılarını ölçüsüzce onları açtığın için Bu kadar yaralar beni Anlayacağın bildiğin gibiyim hala Yani anlatabileceğin kadarım. Ne kötü değil mi? İnsanın sende kaybolup kendi içinde ölmesi Sana verdiklerime üzülmedim de Benden çaldıkların içime oturdum Dilerim Allah'tan bir gün kalbin görür Gözlerinin görmezden geldikler Ama her şey rağmen bu hayattaki En güzel yanlış oldun sana. Ne kadar garip bir dünya değil mi? Kadınlar kalbinden sildiklerini aklına yazıyor Emekleyerek seven erkekler koşarak terk ediyor Kırılmış kolların sıcağı üşütüyor yine de üzülmüyorum çünkü biliyorum. Allah kimsenin ağlayarak kaybettiğini kimseye gülerek kazandırmıyor. Ne zordur gözlerdeki gülüşlerle başlayan hikayelerin o gözlerdeki yaşlarla bitmesi. Göz yaşıyla bile temizlenmez karşılıksız aşkın kesin Sen benim için vazgeçilmez bir vazgeçendin. Aşk celladına güvenmektir dedim sevdim. Aşk bir çıkmaz sokağa yanlışlıkla bile girip, bilerek çıkmamaktır dedim yine sevdim. Nasıl sevdiğimi, özlediğimi bilsen, gittiğin yollardan utanır, geri gelirdim. Baş başlayan şeyler doğru bitebilir miydi? Bitmezdi bitmedi. Ben hep içinde yaşattım. Keşke arada bir kalbime de varası Tadına varamadığım aşk dilimi yakıyor şimdilerde. İnsan gözleriyle arayıp olduğunu nasıl unutur kalbiyle? Benim başımı yaslayacak omuzlara değil, Bağrıma basacak taşlara ihtiyacım vardı Neden bana uzandın? Halbuki sen sevmedikleriyle yaşayıp unutamadıklarıyla ölen insanlardandır Ben yolunu yolum yapmıştım Sen geçerken uğramıştın Aşk sen hariç her şeyi ve herkesi kaybetmeye değer derdim ama ben bu aşkta çok seni kaybettim. Aşkın bitişi değil de geride kalan her şeyi yalan dolusu yıkıyor insana. Geçmişindekini unutamayın en çok şimdiki şimdisindekini aldatır. Kirletilmiş bir ilişkiyi bir tek ayrılık temizler. İnanmadın sanma kanat çıkmayı bilmeyen koş, koşmayı uçmak nedir? Bir daha sonuna geldik işte. Hayat ne kalıp. Omurdan insanlar adam oluyor, adam sandıkları ise yalan. Zaten bu hep böyle değil miydi? Kimileri yokken bile var gibiydi. Kimileri elimizi tutarken bile yanımızda değildi olmak her şeye sahip olmak değil, sahip olduğun kadarını her şeyi yapabilmekte. Hayat bunu çok geç öğrettik. Kaybettik biz hep kaybedenlerdendik. Biz de şans yüzümüze gülmez, arkamızdan gülerdi. Bir zamanlar benim olan ellerin, şimdi neden ellerin diye diye ağlıyorsam, yenildiğimi sanma. Her gözyaşı yenilgi değildir. İnsan bazen daha fazla dayanabilmek için ağlar. Elbet yarın da sabah olacak. Bakalım ben de vatan güneş sende nasıl doğacak. Herkesin dünyası kendi gördüğü kadardır. Gündelik bakmayı bilen gözdedir gidişin arıttı bana. Bazı aşklar aşkı ihanettir. Keşke bana akıl vereceğine Aklıma alacak kadar beni sevseydin. Seçtiğin yolda sana mutluluklar diliyorum. Unutmak alışmaktır. Unutursun demiyorum. Ama alışacaksın biliyorum.